Arkadaşlar merhabalar, hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü konumuz uçum ve bu güzel kuşların tekrardan bize gelişi. Şöyle şu kuşu göstererek sizlerle paylaşmak istedim. Belki bu kuş nedir diye merak edip tıklayanlar olur, bizi yeni keşfedenler olur diye. Hepinize iyi eğlenceler, iyi seyirler, görüşmek üzere. Sabah çıkardılar mı? He? Arkadaşlar merhabalar, hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile birlikteyiz. Videomuzu uçumla açtık. Kuşlarımız bu ara açıldı. Dedim hiçbir şeye başlamadan bir kuşları uçuralım. Karınları açken çok doydukları zaman da fazla uçmuyorlar. Alışacaklar. Şu an baya bir dağınık uçuyorlar. Görmüş olduğunuz gibi her yer kuş oldu. Şurada uçmayan tembeller var. Bunlar da aslında uçmaya uçarlar da. Yalvar yakarların kuşları da burada gitmemiş. Kırmızı bir kuş var orada. Aa arkadaşlar. Tövbe bismillah. O hangisi ya? Bana mı öyle geliyor? Kaçakla mı başladık yoksa ben mi şaşırıyorum? O şey mi? Yo, onun gagası o kadar küçük müydü ya? Neyse inince görürüz. Fazla zorlamayayım. Uçanlar gelsin.
Bir tane daha çekmiştim ama Ali'nin kuşlarını editlerken yanlışlıkla dosya uzantısını mı değiştirmişim, bir şey yapmışım, açmıyor. Bozmuşum videoyu. Daha sonra bango baskalar uçururum. Nasip kısmet olursa. Genelde hepsi uçan kuşlar. Bakın daha ileride uçuyorlar. Güneş de geliyor. Çok yukarıya bakamıyorum. Evet, kuşlarımızın bir kısmı indi. Yine düğün var. Karşıda Roman vatandaşların ses geliyor. Sabahtan başlamışlar maşallah. Allah hayatı onlar yaşıyor. Dünya umurlarında değil. Çal çal oyna. Kafayı yaşamak lazım bir gün ama ömrümüz yetmiyor. Şşt, ne oluyor bak. Evet, şu an güneşten göremiyorum arkadaşlar. Birkaç kuşumuz yukarıda. Bakalım bugün nasıl bir actionlar olacak. Kaçak göçek gelecek mi? Bugün millet hepsi çalışıyor şu an. Bugün cumartesi. Ben işe gitmedim. Şimdi gelelim, demin gördüğüm kuş nerede? Yukarıda mı acaba? Bak bak oğlum, aç geldiniz aç gideceksiniz. Geliyor kümesinden bir de bizim yemi devirip yiyor ya. Sahibi gibi aç gözlü. 3 tane yemimiz var. Git sahibinin 6 çuval yemi varmış, onu ye. Genetik olarak kuşları da aç ya. Bak o kadar bizim kuş var, gelip yemi devirmemiş. <laughs> Neyse ben şu yemi alayım. Yem bitmiş, bugün getirirler herhalde. Çok az yem var arkadaşlar. Kaçak gelse atacak yem yok. Ahmet genelde şey yapıyor, alıyor geliyor. Aslında <laughs> işin ilginci yemi alıyorlar, buraya çıkaramıyorlar. Ya aşağı odalı ya da bir bakkal arkadaşları var. Onun dükkanından alıp buraya getirmiyorlar.
Murat Yakar inmiş, Şükrü Yakar çatıya çıkmış. Bizim kuşları getirmesini söylemiştim. Emanet verdik. Pek vermeye niyeti yok üçkağıtçının. Şimdi söyledim diyor, dur çekim yapıp getireceğim diyor. Kuşla mı kaldık falan bir de trip yapıyor. Telefonu ayarlıyor, ne çekecekse. Sana ne oğlum, işine bak sen. O tarafı çekmiyorum, seni çekiyor. İşine bak, işine. Bir gelsin bakalım derdi. Öğrenelim kuşumuzu niye vermek istemiyor, niye küplemek istiyor. Yukarıda bir çift mardin var. Şu eldivenle korkutacağım. Uçsun diye ama bizim kuşlar onlardan daha önce uçtular. Mardinler de uçtu sonunda. Evet, güneş de gitti. Belki daha güzel bir video çıkar. Kez uçmadı o. Evet, hava rüzgarlı. Efendim? Tamam gelirim de şu an kuşlar uçuyor, onları çekiyorum. Sen neredesin şimdi? Tamam sen gelene kadar ben inerim. Tamam. Şükrü aradı arkadaşlar. Kuşları getiriyormuş. Tam zamanında buldun Şükrü. Gelmedin gelmedin. 2 saattir telefonla konuşuyorsun. Hazır. Evet, kuşlarınızı havada görmedik diyen arkadaşlar. Artık kuşlarımız havada.
Güneş çıktı. Evet, ben şuradan kuş çıkarayım. Fazla dağılmadan gelsinler. Mardinler geldi. Şov yapıp ineydin be. Kuşlar bir patlasa güzel dönenler var içlerinde de. Yavaş yavaş inşallah. Evet, ben gideyim Şükrü'ye yardım edeyim. Çıkacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şükrü yalvar yakar. En sonunda yemi alıp geldi. Yarım çuval getirmiş ama olsun, bunlardan bunu koparmak da büyük başarı.
Ne?
Yarım bile değil, çeyrek çuval. O kadar laf soktum, o kadar gömdüm.
Arkadaşım. Arkadaşım.
Artık yüzü kalmadı yani. Güle güle.
6 tane kuş getirdim.
Onu
Artı 2 çuval yem istemedin mi sen?
iki çuval yem istemedim. Sen dedim bir çuval yem getirdim sana diye.
Tamam bir dakika dur. Sende delil olursa bende de olsun. Evet arkadaşlar. Bize yalvar yakar diyen Celal Bey'in yanındayız. Yalvardı, yakardı. <laughs> Buğday istedi.
Videolarda var kimin yalvarıp yakardı. Sen boş ver şimdi.
Dur ya nefesimi düzelteyim. Neyse arkadaşlar. Serhat kardeşimizin kümesine hastalık girdiğinde bunlara da bir şey olmasın, bulaşmasın diye verdiği emanetler sağlıklı ve sapasağlam bir şekilde iadesini yapıyorum.
Gelmiş bunun kanatları biraz.
Gelmiş gelmiş. Kanatları var. Kanatlı bunlar ya. Sen kanatlı kullanmıyor musun?
Yok, iyi kuşlar iyi görünüyor ya. Ben bu kadar iyi olacaklarını tahmin etmemiştim.
Güzel güzel. Yok ben geçen gün şey yaptım mı, onun folluklarını bir daha temizliğini falan yaptım. Bakım yaptım, banyolarını verdim. Ben bakıyorum arkadaşım.
Eline sağlık.
Beni Serhat'la Ali ile karıştırma. Pardon ya. Ali'cim özür dilerim. Bakın arkadaşlar işte şahit. Benim sürekli videolarda gömdüğüm şu kelebekten baska eş almış. Az önce Uçuyorlardı. Kamera çevirince ayrıldılar.
Seni görünce utandılar.
Şimdi kuşları böyle mundar ediyorlar arkadaşlar.
Şu balinayı o birine eş yapacağız diyeceğiz ama bakalım.
Türleri birbirine karıştırıyorlar. Bu cins kuşlar nereden türüyor diyen arkadaşlar. İşte böyle kardeşlerimizi bilinçsizce kuşları eşlemelerinden kaynaklanıyor.
İşte onun sebebi Şükrü. Biz onlardan yumurta almıyoruz. Yavru çıksa da sana veriyoruz.
Ve iki çuval istemiştin kardeşim.
Hı.
Buyur.
Bu iki çuval mı?
Evet, bu birinci çuval.
Evet, içinde bir çuval daha var.
Bu da ikinci çuval. Bakar mısın?
İki çuval. Evet.
Üstünde ne yazıyor?
Şükrü'nün iğrenç esprileri. Oğlum onu yazmak ne var?
<laughs> Ama vallahi otogarda yazdıydım onu.
2 dakika.
O hengamede yazdıydım.
Bu ne lan?
Celal Tüntaş Şükrü Yakar yazdıydım.
Bir de ortaya kalp koysaydın anasını satayım.
Ya ben başka şey koyacaktım da. Al kardeşim. Bak söz verdiğim gibi geçen videolarda gömüyordun.
Evet, yine gömerim.
İşte iki çuval. Al sana iki çuval ve yem.
Oğlum sonradan yazmışsındır. Çok mu zor kalemle?
Vallahi sonra yazmadım. Mübarek sela veriliyor.
Yemin etme, çarpılırsın.
Allah hayırlısı sıralı ölümler nasip etsin. Herkes gidiyor sırasıyla.
Evet.
Sıramız gelene kadar böyle takılacağız.
Ha bak, gençlerden çocuklardan uzakız.
Başka bir diyeceğim var mı? Ekleyeceğim bir şey var mı?
Bir şey yok, sağ ol. Eline sağlık. Kuşlara iyi bakmışsın. Kuşlar iyi, sağlıklı. Zaten bunları Serhat'a vermeyeceğiz. Ali'nin kümesine bırakacağız.
He, iyi güzel. Daha iyi.
Yeni trajedi deneyeceğiz.
Biliyorsunuz arkadaşlar önceki videolarımda var.
Şunu arkadaşlar, Ali'nin kuşlarından biriyle eş yapacağız.
Ali'nin kümesinde ben bir güzel temizliğini yaptıydım. Dezenfektesini yaptıydım.
Buna da başka bir eş buluruz. Bunlar zaten eşli.
Sağlıklı sağlıklı bir şey olmaz.
Bunlar eşli ama bunun erkeği iyi değil. Dişisini o birliğe vuracağız. Öyle planımız.
Ama bir tanesi yavru sanki balinalardan, değil mi?
Dişi diye. O erkek çıkmazsa o da.
Şu yavru sanki.
Ötüyor muydu ona?
Bilmiyorum, ötüşüp öpüşene kadar takip etme şansım olmadı kuşları.
Ya böyle dişi diye gönderiyorlar. Ondan sonra o da erkek çıkıyor. O sarı erkek çıktı.
Ya benim geçen yakaladığım, Kadir kardeşimizin buradayken yakaladığımız bango. Dişi zannediyordum, eş kapattım. Sonra güldür güldür etmeye başladı. Baktım erkek.
Hadi.
Ondan sonra eşi aklına geldi. Geldiği yöne gerisin geri gitti mesela. Erkek olduğu için hiç peşine kuş kaldırmadım da yani.
Şey yapmıyor.
Erkek çok ya.
Bunlar buraya alışmış mıydı lan? Alışmamışlar.
Uçurmadın mıydı sen bunları hiç?
Biz her ihtimale karşı bantlayalım da ben şeye koyacağım zaten kümesin için. Gerçi şimdilik kümeste kalır, buraya alacağız tekrardan.
Aynen.
Biz arkadaşlar bunları bir bantlayalım.
Vallahi ben emaneti teslim ettim. Kayıtlarımız mevcut. Olur da aşağı atlar, yukarı uçar, kaçar bilmem ne. Ben mesuliyet kabul etmiyorum.
Biz onları garantiye alalım.
Emanetimizi biz güzellikle veriyoruz. Evet, söz verdiğim gibi iki çuval artı yemimi de getirdim.
Şu buğdayın kalitesine de bir bakayım da.
Aa, aşk olsun.
Tokat buğdayını merak ediyorum ya da.
Ha, kalitesini oradan merak ediyorsun. Buyur.
Köy buğdayı %100 organik.
Aynen. Patozdan hemen makineden dövüldü, aldım geldim.
Evet, %100 organik. Oğlum 3 çeşit yemi 3 tane yemimiz vardı.
Bak bakayım nasıl yiyorlar.
Senin o yamyam var ya.
He.
Bir baktım devirmiş, onu da yiyor. Ulan dedim 4 tane yemimiz 3 tane yemimiz kaldı, onu da geldin sen yiyorsun.
<laughs> Vallahi o da güzel. Yok, bu akşam gönderiyorum onu ya. Bu akşam mezat var mı?
He.
Benim bangoları falan da evden çıkarmayı düşünüyorum.
Bizim buradan
Baskaları da çıkarmayı düşünüyorum da ne yaparım bilmiyorum.
bayağı azaltacaksın o zaman.
Ya geçen hafta işte bir 15 tane götürdüm. 15 tane azalttım.
Sattın hepsini.
Aynen. Tabii canım. 15 tane azalttım. Bir 15-20 tane daha azaltırsak kümes daha iyi olacak.
Hadi bakalım.
Uğraşıyorum işte ya. Yapıyorum bir şeyler. Bak hortum bile çektim oraya.
Sen yaparsın ha, hortumcu.
Hortumlayacağım artık kuşları. Buradan görünüyor mu oradan?
Hortum mu kıble mi? Görünür ya.
Kıble bu tarafta. Hortum öbür tarafa bak.
<laughs> Şeyin film var ya lan, hortum.
Biliyorum canım, anladık. O kadar da değil yani.
Ne bileyim öyle bir ciddiyetle.
Ben senden iyi takip ediyorum o şeyleri.
Ben çocukken izledim. Şu an izleme şey mi?
Ay sanki çok büyüksün şimdi ya.
Daha küçüktüm ben. Ya ruhum büyüdü biraz.
Ya ruhun mu büyüdü? Bedenin büyüdü. Ruhun aynı.
Yok, bedenim aynı boydaydım ben onlar izlerken.
Beden... Oha ya. Sen karıştırıyorsun bir şeyleri ama ben çözemedim neyi karıştırdığını.
Yok.
Beni mi trollüyorsun? Ne yapıyorsun?
Şimdi arkadaşlar kuşlarımızı aldık. Onları bantlayayım ben, yere salayım.
Evet arkadaşlar.
Kuşları alışsınlar. Şükrü'ye de teşekkür ediyoruz.
Ben kuşlarımı verdim. Bu çekimimiz de bu kadar olsun.
Şükrü Yakar kanalına da abone olmayı unutmayın.
Eziklerin <laughs> <laughs> yemini de getirmiş oldum. <laughs>
Evet, çok ezildim, üzüldüm, süzüldüm.
Helal hoş olsun.
Sağ ol
Doya doya avuç avuç atın arkadaşım. Sıkıntı yok.
kesene be. Sizin gibi yapmayalım yani. Tane tane atmayalım.
<laughs> Geçen şey yazmış. Serkan İrlanda günlüğü. Biz konuşuyoruz, Murat arkadan yem atıyor ya.
Adam
Murat diyor çok güzel yem atma taklidi yapıyor diyor. <laughs>
<laughs> Öyle ama. <laughs>
Güzel ama güzel yakalamış. Gerçekten tebrik ediyorum buradan. Saygılar, sevgiler tüm abonelerimize.
Oğlum millet biliyor zaten. Çuval çuval yeminiz var, yine kıymıyorsunuz yem atmaya.
<laughs> Aynen aynen. Neyse arkadaşlar, benim ses kısılmaya başladı çok konuşunca.
Alışkanlık. Huy çıkar, can çıkar, huy çıkmazmış.
Tamamen kesiliyor. Kardeşimin güzel dualı kapanışıyla <laughs> veda ediyoruz. Allah'a emanet olun.
He, hemen şeyi Fiko'yu yapıştır oraya.
Aynen. Ne yapayım ya?
Evet arkadaşlar, bu videomuz o zaman bu kadar olsun diyelim.
Daha iyi oluyor biliyor musun?
Şu kuşları bir halledeyim ben, orada kalmasınlar. İşte uçumdu, böyleydi. Bakalım derleyip toplayacağız, editleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Gez kızım sen gez. Bugün gez. Yarın ben seni ne yapacağım? Bak görürsün akşam.
Şükrü'nün bahsettiği kuş şu arkadaşlar. Evet, arkası dönük şu an.
Ama sinek de 1,5-2 saatten fazla uçtu ya.
Ya o öyle kuşlar güzel uçuyor da işte.
Uçuşu mükemmel. Ya güzel de bakıcı da.
Hayır, buraya alışmazsa yine besle. Buraya geliyor.
Aynen aynen. Yok aynen. Buraya lap diye atıyor. O Serkan İrlanda günlüğünün verdiği dolapçılardı herhalde. Hani verdiğiniz aldı muhabbet oldu.
Ha, o da geliyor.
Ben kaçağı indirdim. İşte daha bugün editledim onu. Bir tane mavi baskı yakaladıydım. Kaçak buraya kondu. Ben kaçağı oradan bizim buraya çektim. Bizim oradan dolapçı geldi buraya kondu. Mantığa bakar mısın? Ben kaçağı çekiyorum. Benim kuş orada dururken kaçak görsün diye yem atıyorum bir daha. Yem atarken çıkıp gidiyor.
So erkeğe uçuruyorsunuz, dişi uçuruyorsunuz mu? Şeyi verdiğimiz kelebeklere.
Uçuyorlar.
O erkeğe geliyor da buraya. Dişisini bilmiyorum.
Kelebek mi verdiniz siz?
Kelebek değil miydi oğlum?
Dolapçı onlar ya.
Şeyler lan. Çilliler var ya, kaplanlar.
Vallahi kümeste uçmayan yok. Hepsini uçuruyoruz. Ya dün de işte ben kuşları açık bıraktım. Normalde çapar uçmuyordu. Artık şu yeni bir perde gibi bir şey yaptım. Bak zoomlarsan görürsün kapıyı.
Şey mi? Kümesin kapısını.
Ha, kümesin kapısı açık ya şu an. Önüne bir tane şey çektim. File çektim.
Ha.
Yani kümes içinde hava da alsın yani.
Ha, açıkken ha.
Dışarıda bıraktığım kuşlar var. Ha. Orada da file var. Oradan mı çıktı? Nasıl oldu bilmiyorum. Çapar almış başını gitmiş.
Aralık varsa çıkar.
Sopayla kovaladığım halde uçmayan kuş.
Ha, Murat diyordu bir kuş kaçırmış.
Aynen çaparı kaçırdım. Ya daha doğrusu kaçırmışım. Gecede döne dışarıda kaldı.
Yapacak bir şey yok.
Tam kuşları kapatacağım. En son bir tanesi kaldıydı. Fırladı gitti, uçuyor. Yarım saat elimde ampul böyle etrafa bakındım. Yok.
Tamam.
Çıkmadı.
Projektör takaydın.
9.30'da indim aşağıya çatıdan ya. Yazık günah değil mi bana da?
Değil. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
<laughs> Değil. Teşekkür ederim.